Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim! Hamd, gökleri ve yeri yaratan, her şeyi yoktan var eden alemlerin Rabbi Yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam, insanlığa rehber olarak gönderilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun temiz ailesinin, ashabının ve tüm müminlerin üzerine olsun. Ya Rab, bu mübarek cuma gününde senin rahmetine ve mağfiretine nail olmayı bizlere nasip eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz, göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin sahibi ve yaratıcısı yalnız sensin. Varlığımızı senin lütfuna borçluyuz. Her nefeste sana minnettarız. Senin rahmetin o kadar geniştir ki, kulunun en küçük duasını bile cevapsız bırakmazsın. Salat ve selam, insanlığa rehber olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. O, karanlıkları aydınlığa çıkaran bir nur, yollarımızı düzelten bir rehberdir. Bizleri onun sünnetine sıkı sıkıya sarılan, onun izinden giden kullarından eyle Rabbim. Sana sonsuz hamd, Resulüne de daima salavatlarımızı arz ediyoruz. Ya Rabbi, bizleri hidayet üzere sabit kıl ve kalplerimizi iman nuruyla aydınlat. Sana layık kul olabilmek, emirlerine itaat etmek ve yasaklarından sakınmak için bizlere güç ve irade ver. Ey merhameti sonsuz Rabbimiz, bizleri doğru yolda yürüyen, helal lokma ile beslenen ve senin hoşnutluğunu kazanan kullarından eyle. Sağlık, huzur ve afiyetle günlerimizi bereketlendir Allah'ım. İçimizdeki kin, nefret ve kibir gibi kötü duyguları arındır. Bizlere güzel ahlakı ve sabrı nasip eyle. İbadetlerimizi ihlasla yerine getiren ve dualarımızda samimi olan kullarından eyle. Ya Rab, geçmişte bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız hatalarımızı bağışla ve bizleri rızana uygun bir hayat yaşamaya muvaffak kıl. Ya Rab, bizlere ailemizi ve sevdiklerimizi değerli birer emanet olarak verdin. Onların kalplerini imanla, evlerini huzur ve bereketle doldur Allah'ım.
Anne babamıza, büyüklerimize ve bizden önce göçüp gitmiş tüm akrabalarımıza rahmetinle muamele eyle. Hayatta olanlara sağlık, huzur ve hayırlı ömürler nasip eyle. Eşlerimizle, çocuklarımızla ve sevdiklerimizle aramızdaki bağları kuvvetlendir, kin ve nefretten bizleri muhafaza eyle. Hasta olanlara şifa, darda olanlara ferahlık, sıkıntı çekenlere hayırlı çözüm yolları ihsan eyle Rabbim. Ailelerimizi güzel ahlak ve muhabbetle donat, bizleri birbirimize destek olan kullarından eyle. Ya Rabbi, onların da dualarını kabul buyur ve bizleri birlikte cennetine ulaşanlardan eyle. Ya Rab, bu aziz vatanımızı her türlü tehlikeden, fitneden ve düşmanlıklardan muhafaza eyle. Milletimize birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu nasip eyle. Bizleri adaletle hükmeden, merhametli ve hikmet sahibi yöneticilerle yönetilen bir ülke halkı kıl. Ya Rabbi, ülkemizi bolluk, bereket ve huzurla donat. Bizleri ekonomik, manevi ve toplumsal sıkıntılardan kurtar. Gençlerimize ilim, irfan ve ahlak üzere bir yaşam bahşet. Onların bu topraklara hayırlı evlatlar olmalarını sağla. Bu güzel vatanı bizlere emanet eden şehitlerimize rahmet eyle, gazilerimize sağlık ve afiyet ihsan eyle. Rabbim, ülkemizi mazlumlara sığınak, zalimlere ise duruşuyla örnek bir ümmet yurdu eyle. Ya Rabbil Alemin, İman eden kullarını her türlü sıkıntıdan, zulümden ve fitneden muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve kardeşlik ruhu nasip eyle. İmanın lezzetini hisseden ve hayatlarını senin rızan doğrultusunda yaşayan kullarından eyle bizleri. Mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle, onlara sabır ve güç ver. Dünyanın dört bir yanında haksızlığa ve zulme uğrayan müminlere kurtuluş kapıları aç Rabbim. Kalplerimizi birbirimize karşı sevgi ve merhametle doldur. Fitne ve ayrılık tohumlarını aramızdan uzaklaştır. Ya Rab, hepimizi cennetinde buluştur ve imanla hayatını sürdüren, imanla ahirete göçen kullarından eyle. Ya Rab, bizler aciz kullarınız olarak işlediğimiz günahlarımızdan dolayı sana sığınıyoruz. Bilerek ve bilmeyerek yaptığımız hatalarımızı, kusurlarımızı affet Allah'ım. Sen Tevvapsın, Gafursun, Rahman ve Rahimsin. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Nefislerimizin vesveselerine yenik düştüğümüz anlarda bile senin merhametine sığınırız Rabbim. Geçmişteki hatalarımızı bağışla, gelecekte bizi doğruluktan ve senin rızandan ayırma. İbadetlerimizdeki eksiklikleri, dualarımızdaki samimiyetsizliği ve kalplerimizdeki kötü duyguları arındır. Ya Rab, bizleri bağışlanan, tövbeleri kabul edilen ve yeniden imanla dirilen kullarından eyle.
Rahmet kapılarından bizi mahrum bırakma Rabbim. Ya Rab, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Kalplerimizi senin rızanla doldur, ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Peygamberlerin dualarına kattığın gibi bizlerin de dualarını kabul buyur. İbadetlerimizi, niyetlerimizi ve tövbelerimizi razı olduğun bir şekilde yaşamamızı nasip eyle. Rabbimiz bizlere dünyada iyilik, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bizi nimetlerine şükreden, rahmetine nail olan kullarından eyle. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Amin ya muin.
Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Videomuza beğeni yaparak, yorum yazarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.